Merhaba arkadaşlar, kanalıma Kan Çiçekleri'nin 267. bölüm yeni tanıtımıyla karşınızdayım. Baran, Dilan'a, lütfen benimle dans eder misin? Bu, Dilan Karabey'le birlikte kutladığımız ilk doğum günün. Ve son olmayacak, sen en güzel mutlulukları hak ediyorsun. Dilan Baran'a, şimdi göreceksin. Ahmet Baran'a, insanın gözleri ne görse değerlidir, umarım gözleriniz hep iyiyi ve güzelliği görür. Dilan Baran'a, bu gerçek. Cevahir Hasan'a, mutluluklarını nasıl bozacağımı biliyorum. Hadi ortalığı karıştıralım. Böylece arkadaşlar Baran ve Dilan birlikte çok mutlular ve doğum gününü kutluyorlar. Dilan'a onu daha çok mutlu edeceğine dair söz verecek. İşte Hasan ve Cevahir, Baran'dan intikam almak isterken yine mutluluklarını bozacak bir şey yapacaklardır. Arkadaşlar bugünkü tanıtım çok güzel ve umarım Hasan ve Cevahir onlara bir sorun yaratmaz. Peki arkadaşlar bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorum bölümünde görüşlerinizi paylaşın. Ve arkadaşlar, daha güncel videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın.